Herkese merhaba dostlar. 30 Mayıs Pazartesi yine bir hafta başı Bursa programıyla bir aradayız. Bugün Bursa'da 8 koşuluk bir program var. Birinci koşuyla birlikte birinci dörtlü ganyanda saat 2.30'da start verecek. İkinci koşuyla birlikte 3'te de yedili plase ve üçüncü koşuyla birlikte 3.30'da da altılı ganyan start verecek. Gerek birinci dörtlü ganyan gerekse yedili plase ve altılı ganyanda yine Bursa için ben tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da birinci koşu saat 2.30'da şartlı iki mücadele var. Döhöv 4 yukarı atlarda 1900 metre kumda da 10 safkanın bir araya geleceği mücadele birinci koşu aynı zamanda birinci dörtlülük ganyanda bu koşuyla birlikte start verecek. Tabi 5 numaralı Koray, Halil Kaplan dersi Safkan son 5. aslında tatminkardı. Gerçi biraz daha ağır grupta koşmuştu Safkan. Yanılmıyorsam Ankara'da koşmuştu. Bir önceki yarışında 5. olmuştu ki hatta ben o yarışa yetişemedim. Yine ben tabii pistteydim. Yine ben hipodroma gittim. Yani hipodrom, zaten hipodrom tarafında çalışıyorum. Zaten hipodroma oradaydım ben. O koşuya yetişemedim. Diğer koşuları tabii ki takip ettik yine ama Koray'ın olduğu koşuyu takip edemedik ama 5. oldu öyle sanıyorum ben Safkan. Yine Halil Kaplan idaresinde bugün çok da uygun bir grup yakaladı. Her an için bu grubu değerlendirebilir. Muhakkak öncelikle değerlendirmeci Safkan'dır. Tabii rakip noktasında 7 numara Tahir Baba yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde bu önemli Özgün Han temsilci rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmeyecektir. Yani 5 ve 7 numaralı safkanları birinci dörtlü ganyanda ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine tuttuğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz. 5 ve 7 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak. İkinci koşu şartlı 4 mücadele 3 yaşlı İngilizlerde 1200 metre çimde de 8 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bir tane safkan önereceğim ki artık bu safkanın bu grubu geçmesini bekliyorum. Aynı zamanda 7'li plaseye de bank olarak değerlendireceğim. O da Mustafa Çiçek'in yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda 5 numaralı Shining Glory çok uygun bir grup yakaladı. Bu grubu geçip 7'li plaseyi bence bozmayacaktır. Küçük kuponlara bank olarak deneyebiliriz. Safkanın kazanması normal sonuçtur ama kazanamasa bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır. 5 numaralı Shining Glory. Safkan son yarışını ben ölçü almıyorum. Son yarışında İstanbul'da dişi tay deneme koşusunda çok ağır grupta koşmuştu Safkan. Yanlış hatırlamıyorsam 9. olmuştu. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Bence bu grubu geçecektir ama en azından ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim.
Üçüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 14 mücadele var. Dişilere has bir yarış olacak. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi 1 numaralı Cordelia. Ali Yıldız Safkan bu önemli Papa Clem temsilcilerinden iyi bir safkan. 1 numaralı Cordelia. Normalde bu grubu geçmesi beklenir. Küçük grup kuponlara da riski olur bir safkan olarak gözüküyor ama bu safkan gelmezse o zaman burası karışır. O zaman da 7 numara Morning Star Yunus Emre Yüksel dersinde bomboş bir kilosu var. Önemli bir Scarface temsilcisi. 2 numara Cosmic Storm yine Onur Yıldız dersinde. 3 numara Havin Sarya yine Ali Kaplan dersinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkanlar olarak göze çarpıyor. Ama dediğim gibi küçük oynayacak arkadaşlara 1 numara Cordelia İzmir'de harika yaratan safkan bugün Bursa'ya getirildi. Ben Bursa'da normalde bu grubu geçmesini beklerim. Ama dediğim gibi gelmezse o zaman burası karışır. O zaman da 3, 2 ve 7 numaralı safkanlar da devreye girecek safkanlardır. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Handikap 16 mücadele var. Dişilere has bir yarış. 4 yukarı İngilizlerde 1500 metre çimde de 13 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 4 numaralı Zillian San önemli bir Torok temsilcisi. Royal Abjar, Eren Kadirler idaresi son yarışı ölçü değil. Ağır gruptaydı. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Öncelikle ben değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. 4 numaralı Zillian San'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkana <clears throat> rakip olacak girecek safkanlardan 6 numaralı La Plata yine Furkan Yüksel idaresinde olabilir. Yine 3 numara Pace Mustafa Çeki idaresinde ve 1 numaralı Melina Hanım yeterli gibi gözüküyor. Hatta 2 numara Hüma Sultan da devreye girebilir Mürsel Kayış'le. Ama 4 numara Zillian San'dan bugün çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında sırasıyla 1, 2, 3 ve 6 numaralı safkanlarında değerlendirilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana şartlı 3 mücadele Döhö 3 yaş Araplar 1200 metre çimde de 8 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 1 numaralı oğlu Ulu Doruk. Berkant Gökçe idaresinde bu önemli Aya Bakan temsilcisi, ben safkan son yarışını ölçü almıyorum. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Ali Yıldız'la 2 numaralı Umutoğlu muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine Mustafa Çeki dersinde 3 numaralı Yürek Star ve 5 numaralı Can Yurt'ta Mahsun Demirbaşı dersinde bence değerlendirilmesi gerekir. Son olarak da 8 numaralı Yusufçuk Kadir Tokaçoğlu idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Çünkü baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Yani birincinin çok fazla da şaşırtıcı olmayacağı bir mücadele. 1, 2, 3, 5 ve 8 numaralı safkanlar ayrım yapılmamalı. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana şartlı 5 mücadele 4 yukarı İngilizlerde 1400 metre çimde de 6 numara 6 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında bu grupta gruptan ayırdığım bir tane safkan var. O da 3 numaralı Red Luck Kadir Tokaçoğlu idaresinde 1400'de en iyi koşan safkan, normalde bu grubu geçmesi lazım. Küçük kuponlara da bank olarak safkanı öneririm burada. Zaten baktığım zaman rakip olarak 1 ve 4 numaralı safkanlar gözüküyor ama 3 numaralı Red Luck Kadir Tokaçoğlu'nun yarış içerisinde Bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bu gruptan çok çok üstün olduğunu düşündüğüm 3 numara Red Luck normalde bu grubu geçmesi beklenir. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yana maiden bir yarış var. 2 yaş İngilizlerde 1100 metre çimde de 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Yine birkaç tane safkanı ön plana çıkardım. Aslında 2 tane safkanı ön plana çıkardım ki önceliğim 2 numaralı Deulli olacak. Görkem Özçelik idaresinde Duygu Fatura'nın sahip olduğu safkan 24.4 gibi mükemmele yakın da bir düzlük sprinti vardı aslında, gruptan biraz daha ayırdım ama ben yine önemli bir Talip Pantems Muhammed Mir Bilgin idaresinde 4 numaralı Zertas'tan da yine çok ters bir koşu gelebilir. 2 ve 4 numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa onları da ilk defa koşacak safkanlar, onları da burada deneyebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, şartlı 4 mücadele Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1300 metre kumda da 13 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 6 numaralı Arda'nın Ateşi. Mustafa Çekidarsa son yarışını çok düzgün bir koşuyla kazanmıştı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum bu safkanın. Rakip noktasında 4 numara Çekoğlu yine Hüseyin Şimşek idaresinde son yarışı ölçü değil, kumda daha iyi gidiyor safkan. Bugün uygun rakipleri yanında değerlendirilir. Yine 1 numara Polatlı Rüzgarı kalitesiyle Yunus Emre Yüksel idaresinde muhakkak her zaman bu tarz grupları değerlendirebilir ve 3 numaralı Borantay yine Cemal Altun idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. İmkan ve bütçeden yerimiz varsa 10 numaralı Kumarbaz'a da bir çarpı atabilirsiniz ama sırasıyla dediğim gibi 6 numara Arda'nın Ateşi'nden iyi bir koşu. Rakibi noktasında 1, 3, 4 ve 10 numaralı safkan, 1, 3, 4 ve 10 numaralı safkanlarında muhakkak değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Arkadaşlar Bursa yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam Şanlıurfa vardı. Tabii Şanlıurfa'ya dış pistlere yorum yapmıyoruz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.